Sizin Tahir Elçi'nin C N N Türk'teki programından sonra sizin gazetelerinizin, emirlerinizle çalışan gazetelerin manşetleri burada. Tahir Elçi'yi hedef gösteren sizin gazetelerinizdi. Tahir Elçi'nin katliam, katline giden yolda linç edenler, hedef gösterenler bizzat sizdiniz. Tahir Elçi'yi öldürenler sizin koruduğunuz kolluk gücüdür. Şu anda Diyarbakır'da yargılanan üç tane polis memuru koltuklarda oturarak tutuksuz yargılanıyor, tutuksuz. Siz kime hikaye anlatıyorsunuz? Tahir Elçi'ye burada rahmet dilerken bile ben sizi dinledim, o bütün bağırmanıza rağmen buradan tweetini okuyorsunuz ya. Ya ayıptır, günahtır, yazıktır ya. Ölen, katledilen arkadaşımızın arkasından tweetini okuyacak kadar insanlıktan çıkmışsınız ya. Ne kadar korkunç bir şey ya. İnsanlık değerleri ayaklar altında gerçekten.
Sayın Beştaş lütfen.
Tahir Elçi'yi vuranların yargılanmaması için dört yıl oyaladınız yargıyı. Keşfe arkadaşlarımız gitti, bizzat avukat arkadaşlarımdan dinledi. Göstermelik bir çatışmayla keşfi yaptırmadınız. Dört ay sonra keşif yapılmış gibi gösterdiniz. Ve şimdi de mahkeme heyeti sanıkları, sanık polisleri kucağında mı tutayım, bezlere mi bağlayayım, pamuk içinde mi tutayım diye onlara öyle kibar davranıyor ki. Tahir Elçi'nin katili sizin politikanızdır. Sizin desteklemenizdir, sizin linç etmenizdir, sizin yönettiğiniz gazetelerdir. Tahir Elçi hayatını cezasızlıkla mücadeleyle geçirdi ve biz burada çok yakın arkadaşları olarak sizin bu küstahlığınızı asla kabul etmeyeceğiz.
Sayın, Sayın.